Birinci grafik incelendiğinde biz bu tableti şarja taktığımızda on dakikada yüzde otuzda olduğunu görüyoruz. Bu durumda bir dakikada yüzde üç şarj doluyormuş. İkinci grafiğe baktığımızda kırk dakika bu tableti açık tuttuğumuzda yüzde yirmi şarjın azaldığını görüyoruz. Bu da bir dakikada şarjının sıfır virgül beş azaldığını göstermektedir. Bu tablet açıkken şarja takıldığında bir dakikada kaç dolduğunu bulmak için üçten sıfır virgül beş çıkarırız. Bu da iki buçuktur. bir dakikada iki buçuksa kaç dakikada yüzde elli olur diye bir orantı kurduğumuzda dikkat ederseniz iki buçuk ellinin yirmiye bölünmüş halidir. Yani yüzde elli iki buçuğun yirmi katıdır. Bu durumda bir dakikanın yirmi katı da bize aradığımız sonucu verecektir. Bu da yirmi beş dakikadır. Cevabımız Ceyhan.